Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Gaziantep'teyiz ve Gaziantep Servis Esnafları Oda Başkanımız İsmet Özcan Bey ile birlikteyiz. Tabii malumunuz önümüzdeki Ocak ayının 8'inde bir seçim var ve seçim öncesi seçim çalışmaları yürütülüyor. Biz tabii bugün Gaziantep ziyaretimizde başkanımızla ziyaret edip çalışmaları hakkında da bilgi almak istedik ama öncelikle biz İsmet Özcan kimdir onu kendisine tanımak istiyoruz. Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Sizi sizden tanımak istiyoruz efendim. Kimdir İsmet Özcan?
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz şehrimize.
Hoş bulduk.
Şimdi ben Gaziantep'te Kahramanmaraşlı, Kahramanmaraş'ta Gaziantep'li diye tanıyorlar.
Evet.
Burada seçimlerde falan en büyük eleştiri Kahramanmaraşlı olmaktır. Ben aslen AFŞİN Karagöz köyündenim.
Güzel.
88 yıldan beri Gaziantep'te ikamet etmekteyim. İş yerim burada. İşlerimizi burada da yapıyoruz. İki dönemdir oda başkanıyım. Bu üçüncü dönem adayım.
Çok güzel. Çok güzel.
Allah nasip ederse üçüncü dönemde esnaflarımıza hizmet vermeye devam edeceğiz.
İnşallah. Başkanım şöyle, servis esnafları işletmecilerine yönelik sizin dönemlerinizde ne gibi hizmetler oldu?
Biz 2014 yılında göreve geldik. Göreve geldiğimizde Gaziantep'teki servis işletmecileri çok iyi bir durumda değildi. Plakalarımızın devri bile yoktu. O dönemde biz vaadimiz şuydu, işte plakanızı kıymetlendireceğiz, devreleri açtıracağız dedik. Tabii tahdit falan halletmiyorduk o dönemde. İlk dönemde devrelerimizi açtırdık.
Güzel.
İşlerimizi kıymetlendirdik, plakamız kıymetlendi.
Çok güzel.
Tüm ekibimizi, esnafımızı Gaziantep Üniversitesi'nde 11 Anadolu'da eğitim aldırdık. Yani bunda çocuk psikolojisinden tutun, ergen psikolojisine kadar.
Çok güzel.
Gaziantep protokolü çok iyi bir uyum yakaladık. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Valimiz, ilçe belediyelerimiz bize maddi manevi her zaman destek oldular.
Çok güzel.
Vekillerimiz aynı kez destek oldular.
Çok güzel.
Onlarla birlikte biz servis camiasını hak ettiği noktaya doğru yaklaştırdık.
Çok güzel.
İnşallah önümüzdeki ikinci dönemde tekrar devam ettik. Plaka tahdidi aldık. Büyükşehir Belediye Başkanımızın sayesinde sağ olsunlar. Pandemi oldu. Pandemide çalışmalar yaptık ve Türkiye'de yani 81 vilayet içerisinde en fazla maddi yardımı biz aldık. Hem Büyükşehir Belediye'mizden hem büyük oranını Şahin Bey Belediye'miz Mehmet Tahmazoğlu Bey'den, Şehit Kamil Belediye'mizden esnaflarımıza gıda paketleri yardımları aldık.
Evet. Güzel.
Esnafımızı yalnız bırakmadılar. Şimdi de Ocak ayın 8'inde, Ocağın 8'inde 3.
Çok güzel.
dönem için adayız.
Güzel.
İnşallah hayırlı hizmetler yapmaya devam edeceğiz. Şu anda bir projemiz daha var.
İnşallah başkanım.
Üyelerimizle 500 konutluk bir yer yapıyoruz. Yapacağız inşallah.
Güzel.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin Hanım buna destek oluyorlar.
Ve bu konutlar tamamen servis işletmecilerine yönelik olacak.
Servisçilere, evet. Evet.
Çok şahane.
Kooperatif kurduk şu anda. Kooperatifimiz hazır. 500 Konutluk bir yer baktık. Yeni bir açılan, imar açılan yerde bize verecekler. Orada inşallah bunu da yapacağız.
İnşallah.
Şu anda esnaflarımızın da en büyük sıkıntısı olarak şu kaldı. O şirketlere verdiğimiz komisyonlar kaldı. Yine Sayın Valimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Vekillerimizin himayelerinde Gaziantep'teki tüm okulların taşımacılığını, devlet okullarının taşımacılığını oda olarak protokolünü biz yapmak istiyoruz. Bunun ön çalışmalarını yaptık.
Çok güzel.
Sayın Valimizle, Milli Eğitim Müdürümüzle görüştük. İnşallah seçimden önce veya sonra bu protokolü imzalayacağız. Esnaflarımızın cebinden çıkan aylık 500 TL ile 1000 TL, 1500 TL arası rakam esnafın cebinde kalacak.
Evet.
Hem Gaziantep'te halkımız kazanacak, velilerimiz kazanacak, hem de biz kazanacağız.
İnşallah.
Ve haksız kazanca dur diyeceğiz. İnşallah en büyük projemiz bu.
Güzel.
En büyük hayalimiz de bu aslında. Bu iki hayalimiz gerçekleştikten sonra da zaten bizden sonra kim gelse de dört dörtlük yürür gider. Meslek hak ettiği yere gelir diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. Başkanım tabii kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum İnşallah. Yani iki dönem başarıyla geçmiş bir süreç var ve önümüzdeki dönemde tekrardan adaysınız. Şöyle biz Gaziantep servis esnafları, işletmecilerine yönelik bir mesaj verelim sizlerin ağzından. Neler söylemek istersiniz? 8 Ocak'ta seçimimiz var.
Eyvallah. Vallahi çok uzatmanın anlamı yok. Yani bizim esnafımız zaten biliyor. Bizim yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. Bu kadar.
Güzel. <laughs> İnşallah. Başkanım kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz hizmet kazansın diyelim o zaman.
Eyvallah. Eyvallah.
Başla abi.
Sağ olun.
Eyvallah. <clears throat>